Merhaba arkadaşlar, bugün sistemlere bakacağız. Kar yağışı bitti mi? Hala kar yağışlarımız var mı? Bugün ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle sisteme giriyoruz. <clears throat> Arkadaşlar, Google bile vermiş, İstanbul'da kar bekleniyor. Şimdi hemen girelim Türkiye'ye. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, kar geliyor. Adapazarı ve İstanbul çevreleri hafif yağmurlar alabilir arkadaşlar ayın 3'ünde. Ayın 10'unda kar vermiş. Bakın ayın 10'u. 15'inde de kar var. Oo. İstanbul'da bir şeyler oluyor beyler. Ama 12 UTC bu. 00 UTC yapalım bakalım. Şimdi bakın, bu sistem büyük ihtimalle zaten gelecek. Hani Ocak'tayız zaten. Ama bu nedir aga ya? Şimdi kar var. Ya bu kadar güzel kar yağışı olamaz. Ayın ona hafif sulu kar, bakın akşama doğru kar veriyor. Bakın bakın. Sistem 15'ine kadar duracak ayın. Bak üstten bak şurada. Görüyor musunuz? Bakın şu Sofya'nın üstünde Balkanlardan gelen bir soğuk daha var. Bakın. Tıklıyorum. Pozitif zaten Atlantik salınımı. Yani Bursa hava durumu. Yarın tam sistemler belli olur arkadaşlar. Bugün 8 dereceye düşmüş. 8 görünmüyor bile. Öğlen seyirlerin saat 19'da 4 derece. Zaten bir demeyeyim de saat böyle 9.30 gibi hafif kar başlar arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki Adapazarı'na bak, Adapazarı. Bakalım arkadaşlar. Adapazarı ve İstanbul bu çevreleri hafif soğuklar olabilir ama kar edecek kadar bir soğuk yok.
Bakın ben açıkçası doğru söyleyeyim. İstanbul'da ayın 10'unda kar bekliyorum ama Adapazarı'ndan çok umutlu değilim arkadaşlar. Yani saat böyle 7 bakalım. Saat 9.30'umsa hafif sulu kar yağabilir. Ama yine de kar beklentim yok sabaha doğru. Şimdi başka nerede? Sincan'a bakalım. Sincan. Sincan. Geldik Sincan'a. 6'sı ayın. Ayın 6'sında akşam söylüyorum. 1, 1.30, 2, 3 gibi hafif karla karışık yağmur atma ihtimali vardır. Pazar akşam kar yok. Pazartesi yine kar yağışı beklemiyorum. 9'u bakın sabah hafif kar atışları sabah açar. Bakın saat 1'de kar başlar Sincan'da. Bakın 2, 5, 6 oluyor maksimum. Yani 5'te kar, 6 sıvı kar. Ya bakın akşama doğru düzgün normal kar vermiş. Anlıyor musunuz? Şimdi neye bakalım? Kandıra. Kandıra Kocaeli. Zaten kar buradan da verir ya. Şunlar kar düşün. Peki ben şunlara şey yapıyorum. Sistemler kar diyor. Siz niye buraya yağmur koyuyorsunuz? En merak ettiğim soru bu yani. Son kez Windy'ye bakalım. Şimdi en kaçına kadar 10'una. İstanbul 3 vermiş ya. 3 derece 3. Ya burada kar yağacak. Yağacak yani ne diyeyim size, böyle tutar bile kar, anlıyor musunuz? Çok güzel kar yağacak. Şimdi neye bakalım? Yağmur kar. Yağış türü. Bakın. İstanbul yoğun bir kar yağışı bekliyoruz. Bak şu kar, su karımsı, bakın karla karışık yağmur. Ben şurada oturuyorum tam olarak. Şura. Karla karışık yağmur vermiş be. Normalde kar yağışına dönecek ama Yani bilmiyorum. Bursa. Arkadaşlar Bursa en az böyle tahminim vereyim 15 santim kar alacaktır. Ankara. Yani Ankara burada hafif sulu kar yağar belki. Sulu kar o da yanında. Şimdi başka nereye bakabiliriz? Adapazarı, evet unuttuk Adapazarı'nı. Adapazarı. Adapazarı sandığıma göre şurası. Karla karışık yağmur. Karışık ama bakın karışık diyor. Karla karışık yağmur. İstanbul'un her bölgesine kar yağmayacak ama Kağıthane, Silivri, Tekirdağ. Tekirdağ'a baksanıza yani. Yağış vermemiş şeye. İzmir'e bakalım. Yani İzmir'de hafif karla karışık. Bakın karla karışık. Yağmur olabilir. Muğla arkadaşlar, Muğla'dan kar beklemeyin. Antalya, Metin kardeşim sen de beklemeyin. Antalya'da kar vermez. Yani hafif yükseklerde sulu yağar maksimum. Afyonkarahisar'da sulu kar yağışı var. Ankara dedik. Kayseri hafif yağmur, akşama doğru biraz kara çevirir. Yani ne diyeyim, Erzincan zaten buralara bakmak yok. Kar. Bitlis'te de kar yağışımız var arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Akşam hava tahmin videosu geliyor. Kaçırmayın. Yani görüşürüz.